Selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar. Günaydınlar olsun. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler olsun inşallah. Arkadaşlar ben mutfaktayım yine her zamanki gibi. Bugün arkadaşlarım gelecek. Kuzenlerim hem arkadaş oluyoruz hem kuzen oluyoruz işte. Onlar gelecekler. Onlarla da biz bir araya geldik mi koyun eski yemeklerini pişiririz. Pasta börek yapmayız. Canımız ne istiyorsa koy yemeklerinden yaparız genelde. Onlar da bir daha önce pişirmiştim. Hoşumuza gitmişti. Onlar da biz geleceğimiz zaman yine herse pişir diye söylemişlerdi. Bugün de herse pişireceğim. Başka yerlerde var mı bilmiyorum. Bu yemek biliniyor mu orasını bilmiyorum. Ben sadece köyde yedim. Çocukluğumun mis gibi yemeğinden biri, yemeklerinden birisi. Köyde gördüm, başka yerde görmedim. Varsa da yorumlara yazın. Hani nasıl pişiyor, ne şekil pişiyor, var ya da yok. Yorumlara yazarsanız biz de daha değişik şeylerini öğrenmiş oluruz. Herse pişireceğim. Yani sizin anlayacağınız herse içinde soğanımız var. Şöyle biraz nohudumuz var. Buzluktaydı, çıkarttım ben. Islanmış nohut. Şöyle kemikli kemik var, etli, eti bol kemik var içine atmaya. İsterseniz et de yapabilirsiniz. Ben et yoktu, kemik vardı, onu atacağım. Asıl ana maddesi de aşurelik buğday. Biz açlık deriz şöyle. Islattım suya güzelce kara suyu çıksın diye. Aşurelik buğday, bunun çekilmişi de olur. Böyle çekileceği de olur. Tüm olan da olur. Suya ıslattım. Malzememiz bunlar. Salça, kırmızı biber. Başka da yok. Soğan, nohut, et, aşurelik buğday, salça, kırmızı biber. Bu kadar. Bir de üstüne eritip dökmeye tereyağı ile biber lazım. Malzememiz bu kadar. Şimdi ben düdüklümü çıkarayım şuradan, yemeğimi koymaya başlayayım arkadaşlar. Şöyle soğanımı soyduydum zaten. Yağ döktüm düdüklüye. Soğanımı da doğrayayım şöyle. Söylediğim gibi arkadaşlar bu bizim çocukluk yemeğimiz. O zamanlar çok pişerdi. Annemgil hafta sonu oldu mu tandırı yakarlardı. Arkasına mayalı ederlerdi tandırda.
Ondan sonra da çamaşırlar, banyolar olurdu haftalık. Çoluğun çocuğun banyosu arkasına çamaşırları yıkanırdı. O bittikten sonra da böyle tandır boşa gitmesin, boşa yanmasın diye, tandırın ateşi boşa gitmesin diye 2-3 çeşit yemek çölmekle tandıra koyarlardı. O kadar lezzetli olurdu ki. Fasulye koyarlardı, nohut, ne olursa işte bu herseden koyarlardı özellikle. Yeşil mercimek yemeğe koyarlardı. 2-3 çeşit koyarlardı. Hem tüp yanmasın, hem tandırdaki ateş boşa gitmesin, hem daha çok lezzetli olur. Bu lezzetler daha tadı damağımızda bizim. Köyden olan arkadaşlarımla birlikte bir araya geldik mi? Bugün şunu yapalım, bugün bunu yapalım. Bugün de bana haber verdiler, gelecekler. Gülcan'la Kiraz. Bir de yaptıydım böyle daha önce, yediydik, hoşumuza gitti. Bayağı da özlemişiz çocukluğumuzdan beri de yemiyorduk. Ondan sonra tekrar hatırladık, sık sık yapmaya başladık. Yani anlayacağınız bugün bendeyiz. Herse yiyeceğiz inşallah, Allah nasip ederse. Soğanımı doğradım. Şöyle bir karıştırayım. Bunu eskiden kuyruk yağıyla yaparlarmışmış ama şimdi kuyruk yağı falan bize yasak olduğu için normal yağ ile yapıyorum ben. Şöyle yarmalarımı da kara suyu çıksın diye ıslattıydım zaten. Onları bir su daha yıkayayım. Soğan kavrulana kadar. Soğanlarım kavruldu arkadaşlar. Şöyle salçamı da alayım. Bir kaşık da salça koyayım. Bu yemeğe salça az olur. Salçası az, biberi çok olur bu yemeğe. Şöyle göz kararı da biber koydum. Kırmızı biber. Şöyle bir döndüreyim. Şimdi buğdayını ekleyelim şöyle.
Hem yapması çok basit arkadaşlar. Hem daha doğal, daha organik. Hem de çok lezzetli bir yemek, tavsiye ederim bilmeyenlere. Aynı kuru fasulye pişirir gibi pişireceğim. Fasulye yerine buğday, nohut atıyor içine. Şimdi nohudumuzu da atayım şöyle. Bu hepsi bir güzelce kavrulsun. Biraz da tuz. Şuradan da bir sıcak su alayım. Şöyle üstü basar az, suyu çok olmayacak. Az şöyle üstünü geçecek şekilde suyunu da koyalım. Biraz daha dökeyim su. Şimdi ağzını kapatalım. Hersemiz pişmeye hazır. Şimdi ben şunlarımı toplayayım arkadaşlar. Şöyle bunları çalkalayayım. Şu biber üstüne tekrar lazım. Şimdi hersemiz orada pişerken yanına bir de çorba pişireyim. Kendi yaptığım tarhana çorbasından yapacağım yanına da. Bugün hep doğal şeylerden gidelim bakalım. Şimdi de tarhana çorbasını koyacağım arkadaşlar. Hersemiz burada pişerken biraz yağ döktüm tencereye. Şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı tepeleme tarhana çorbası koydum. Şurada bir yemek kaşığı kaldı. 4 yemek kaşığı koyayım. Bunu güzelce şöyle kavurayım.
Salçam da bitmiş. Salçasını da koyayım. Tarhanayla salça birlikte kavrulsun. Bu kendi yaptığım en doğalından tarhana çorbası olacak arkadaşlar. Un tarhanası. Yazdan yaptığımız tarhana. İçinde her şey var. Bir şey eklemenize de gerek yok. Normal yağ koymanıza da gerek yok. Ama böyle kavrulunca daha lezzetli oluyor. Ben kavuruyorum. Hazır çorba pişirir gibi suyuna karıştırıp pişirip kaynatıp ondan sonra da üstüne yağ, nane, biber döküyorum ben. Öyle daha lezzetli oluyor. İçine şehriye de koyabilirsiniz. Tel şehriye, normal arpa şehriye. Çok güzel olur. Tarhanamız güzelce kavruldu. Şimdi bir kaşık tarhanaya, bir yemek kaşığı tarhanaya 2 su bardağı su koyacağız. Suyumuzu da getirdim. Şöyle ölçüsü bir yemek kaşığı tarhanaya şöyle 2 bardak su. Ben 4 mü koymuştum? Tarhanamızın suyunu da koydum arkadaşlar. 4 yemek kaşığı tarhanaya 8 su bardağı su. Bir kaşığa 2 bardak su. Şimdi bunu topaklanmasın diye karıştıra karıştıra pişireceğim şöyle. Çorbamız kaynarken de salatamı yapayım, kavunumu keseyim. Diğer şeyleri hazırlayayım. Hersemiz de burada kaynamaya başladı. Altını kısayım. O da ağır ağır pişsin. Zaten o zamana da misafirlerim gelir inşallah.
Bakalım.
Boş konuşuyoruz. Arkadaşlar çorbamız kaynadı. Misafirlerim geldi.
Şunda ne yaptın ha? Balık gibi.
Akşam balık yaptıydım da çıkmamış.
He.
Rabi şöyle koymuş. Hersemiz pişti, çorbamız pişti.
Baksana.
Misafirlerim geldi.
Kesme çorban yapmadın. Ben hiçbir şey istemiyorum.
Bu sefer de tarhana yaptım en doğalından.
Hani şey tarhanası mı kız?
Kesme istemiyorum. Ona evde ben de yaparım.
Bir kendi yaptığımın tarhanası.
Öbür tarhanadan yapayım, tarhanasını ne yapacaktım?
Sevmen mi?
Gündem.
Sevsem de o kadar değil.
Ama vallahi aklıma da geldi de.
Olsun sen.
Şey öbür tarhana yapmışsın ya. Onu gördüm yaptığını da.
He.
Şehnaz şuradan içiyoruz.
Misafirim de geldi.
Ha Şehnaz şuradan içelim.
Kız ne? Dur bir de sonra tut bana. Ne diyeceğimi bilemedim de ondan güldüm.
Diğer kuzen de bir hüner çıkarttı arkadaşlar. Önce görünüyordu. Şimdi görünmek istemiyor.
Yok ben görünmek istiyorum da ne diyeceğimi bilemedim de ondan.
Yo yo Gülcan'a diyorum.
He. Ama o işte bazen kendini naza çekiyor demek.
Şu hersemize bir bakayım anam, dibine mi tuttu? Saygı duyuyor canım, tabii ki canım. Sorun değil de.
Şehnaz sen yeni düdüklü alsan da bu düdüklüyü bana versen nasıl olur?
Yo bacım yo. Bunun aynısından aldım yine.
Kaç aldın?
Gördün mü dibine tutmuş.
İki taneymiş o birini verebilirsin kıza.
Vallahi Aydın aldı, bilmiyorum kaça. O büyük.
500 liraymış biliyor musun?
Onu çocuklar gelince kemikle etmeyi haşlarken
500 liraymış. 500 liraya düdüklü alır da verir mi ona?
kocacığım hediye aldı onu bana. Hersemiz pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gösterebiliyorsam tabii. Şimdi tabağa koyunca daha iyi görünür.
Vallahi şeyde bir şeyin böcüklenmiş herhalde bak çıktı ben vurdum öldürdüm.
Kelebek mi?
He.
O şeyden geliyor kiraz aşağı fırından.
Fırından mı?
He.
Ondan iyidir. He, doğru.
He, ondan ne geliyor? Çorbamızı şöyle yağını da dökelim.
Ha, sen sonradan mı döküyorsun?
He, böyle daha kokulu oluyor ya.
He.
Aslında her şey içinde var da. Tereyağıyla lezzetli oluyor diye bir de böyle döküyor.
Sarımsak yapıyor mu?
Hı hı. İçinde var sarımsak, yine de bazen de rendelerim içine.
He, ben de yapıyorum da ondan.
Çorbamız da hazır.
Hadi buyurun gelin yiyelim de.
Hersemiz de hazır. Aman gösteremiyorum. Telefonu şeyden çıkartmayayım dedim. Salatamızı da yapayım.
Onun telefonu normal telefon ya. Bunların da internet yok.
He.
Gelinin var. Gelinden de şey yapıp da diyor nasıl şey yazayım diyor.
He. Aynen.
Ondan sonra
Şöyle hersemizi de koyalım arkadaşlar. Zaten çoğu abone olduk ya biz.
hı.
Abone olunca zaten paralı sanıyorlarmış. Öyle olmuyorlar. Bir de bilmiyorlar. Çoğu bilmiyor.
İşte ben bak ha like atmayı bilmiyordum.
Like atmayı neyi bilmiyorlar. Heh.
Yani ne bileyim ha, bazı yazılar yazıyordum da hani ne yazılacak ne yapılacak onlar tam şey yapmıyordum.
Biraz suyunu çekmiş, dibine tutmuş da daha kokulu olur iyi.
Hı hı. Ya şimdi su şey yapsam o da şey olur.
Dibine tutunca tam
Su olur.
tadı bozulur. Etimizi de şöyle üstüne koyalım. Bu bizim köyün meşhur hersesi arkadaşlar.
Başka yerde de şey diyorlar buna. Keşkek. Onu ama he, dövüyorlar onu şeyle.
Keşke aynen. Onu iyice dövüp özsüzleşiyorlar. Bir de nohut koyuyorlar mı o keşke?
He. Yok, nohut yok.
Nohut yok.
Etine şey dövüyorlar şöyle.
He. Ben onu Hülya'nın nişanında yediydim. Onun kaynanası ki nişanda ne yaparlarmış onlar.
Ortasına yağ döküyorlar.
Hı hı.
Aydın'da yediydim ben de. Ama çok ağır oluyor biliyor musun? Et bayağı bir ağır şey diyor.
Ben pek sevmedim ya. Neyse. Şurada da yağ dökeyim. Şöyle üstüne de yağ dökeceğiz arkadaşlar. Tereyağlı, biberli. Hersemiz bu. Görüntüyü ayarlayabilirsem göstereceğim. Şu telefonu, kamerayı ters çevirmem gerekiyor. Ne?
Hiç bilmiyorum.
Rabia nerede okulda mı?
Okulda. Rabia hem okula gidiyor hem işe girdi, orada çalışıyor.
Ha, işe girdi ya. Hangi kız?
He.
Ne işine?
Aa, salataya bak.
Çorbamız da hazır.
Karışmış. Oo, tatlıya neyin bak lan? Neler döktürmüş bu. Hazır mı abi?
Sen ne sandın beni?
Şu hazır mı?
Sizin geleceğinizi duyunca döktürdüm.
Şu yeşil hazır da şu hazır mı? Şey nasıl yaptın?
Yok kız, hazır.
Babam duracak mı? Kalıcı mı geliyor?
Duracak sözde.
Annen durursa.
Vallahi ya.
Senin anana ne yapacak? Annen iyi rahat. Durun aman diyor bana.
Tereyağımızı erittik arkadaşlar. Biraz da biber üstüne hersemizi tamamlayacağız. Şöyle bir nasıl gösterebilirim?
Cos diye dök.
Aynen. Şimdi üstüne şöyle annem pek yapardı rahmetlik.
Cos diye dök işte.
Tereyağımızı da döktük mü? Yeme de yanında yat.
O gün kedi ne yıkıyordu gördün mü? İzledin mi videosunu?
Daha ona bakmadım.
İzlediniz mi kedi yıkadığını?
Kedi de izleyemedim.
İzledim. İzledim ben de. Ben ama işte bilmediğim için şöyle kaydırarak izliyordum ben.
Hersemiz hazır.
Aman pek aç da değilim ama canım da gidiyor.
Kaşıkla.
Ben fazla bir şey yemedim.
Masamız hazır arkadaşlar. Çorbalarımızı koydum şöyle. Hersemiz hazır. Şöyle bir de gökkuşağı salatası yaptım kuzenlerime.
Hadi buyurun gelin yiyelim.
Tatlımız var. Yaprak dolma karışık dolmamız var.
Kirazımız bile vardı.
Kirazımız var. Kiraz bugün <laughs> kamerayı birden yüzüne tutunca ne diyeceğini de şaştı. <laughs>
Şey, bugün benim yine biraz rahatsızım, konuşacak şeyim yok. Ne diyeceğim bilmiyorum, bazen oluyorum ya. Gerçekten öyle.
Olur olur, gerçekten olur bazen.
He yok, ben rahatsızlandım öyle oluyorum ya.
Bir de kamera açıldı mı zaten tüm diller duruyor.
Yok geçen nasıl şey anlatıyorum ya hani otobüste kavga şey diyor ki Ayşenur izlemiş.
Ha.
İyi ki de diyor bizimki şeyin diyor firmanın adını vermemişsin diyor. Köyümüzün adını vermemişsin diyor.
Şeyin biri, seyircimin biri de takipçimin biri de şey yazmış. Bu Kiraz Hanım çok kavgacı herhalde.
He.
<laughs> Önüne gelenden kavga ediyor.
He. Yazdım ya ben yoruma, yok kavgacı da değilim diye.
Kiraz
Ama hak eden hakkını veriyor.
Hakkını savunduğu için dedim.
Savunurum tabii.
Tabii canım, savunmak zorundasın. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Biz yemeğimizi yiyelim, sohbetimize devam edelim. İlerleyen zamanlarda bakalım bir, belki de tekrar açarız videoyu. Tekrar merhaba arkadaşlar. Biz çok güzel bir gün oldu. Oturduk, sohbetimizi ettik. Eski kankilerimle. Arkadaşlar bunlarla bizim ta çocukluktan gelen arkadaşlığımız hala sürüyor. Hem teyze kızlarıyız. Annemin teyzesinin kızları.
Ayrılmaz üçlüyüz.
Aynen. Annemin teyzesinin kızları ama biz arkadaşız. Emsal olduğumuz için ta okuldan beri hiç ayrılmadık yıllardır.
Kaç yıldır görüşüyoruz kız gerçekten.
Böyle canımız ne zaman isterse o zaman bir araya geliriz. Kaç yıl oldu kız?
Doğalı görüşürüz.
Valla 15 senedir ben görüşüyorum yani şey
Kız.
Daha
buraya geleli.
Ya anamızdan
öncesinden de var.
Öncesi de.
doğalı görüşürüz de hani bir aklımız ereli.
Yasemin yoktu değil mi? Selim'le geldiydik. Emine nem geldiydi biliyor musun? Emine he, şöyle omuzunda getirdiydi Selim'i çok severdi.
Evet. Yeni evliydi o zaman.
Sakız alırdı. Kız Emine iyiydi.
Şu öbür evdeydi o.
Ben 15 yıldır
He, çok iyiydi.
5. kattaydı.
ama sürekli görüşüyoruz. Ondan önce bir ayrılıklar oldu.
Evet.
Yani akraba olduğumuz için doğduk doğalı tanışıyoruz da aklımız erip de kendimizi bildikten sonra sürekli görüştük, hala görüşürüz.
Hani bir görüşmemezlik.
Allah'ım herkese böyle dostluklar, böyle arkadaşlar nasip etsin inşallah.
Amin amin. Kuzenimin ellerine sağlık. Bizi eskilere götürdü.
Evet.
Biz eskilerden yemeği içmeyi daha çok seviyoruz. Ne bileyim pasta börek sevmiyoruz.
Aynen.
İşte ne bileyim.
Eski geleneklerimizi tekrarlıyor.
Gel.
Biz bir araya geldik mi köyümüzün eski yemeklerini, eski özlediğimiz lezzetleri yapıyor, haberleşiyor böyle.
Evet.
Bugün şunu yapalım, bugün bunu yapalım.
Güzel oluyor ya ailemizin eskileri hani ellerine sağlık bizi eskilere götürüyorsun.
Aynen.
Annemizin şeylerine ne bileyim.
Evet.
Güzel oluyor ellerine sağlık.
Çorba yapmamışsın ama bir daha geldiğimizde çorbayı unutma.
He, toz tarhana çorbası yaptıydım bunlara.
İnşallah.
Bunlar da yoğurtlu tarhana istiyorlarmış.
Yoğurtlu değil. Normal mercimekli.
Erişteli
Erişteli.
Ha, şey kesme
mercimek çorbası.
Heh,
çorbası mı?
Hı hı.
mercimek çorbası.
Ha. Şey Kiraz öbür tarhanadan yapsaydın dedi ya, onun için dedim.
Tamam bir geldiğinde sıraya.
Neyse birinde birini yaparsın birinde de birini.
Neyse sıraya koyuyor biz böyle gördüğünüz gibi böyle sıraya koyuyor.
Neyse. Öbür tarhanayı bana getir. Ben de yapalım.
İnşallah. Ya da
Toz tarhana şeyi. Öbürünü kuruttum.
halama gidelim, o da severmiş ya.
İnşallah. Ha, annem onu sever.
Yedik içtik, çayımızı içtik arkadaşlar.
Çok şükür. Sıra meyveye geldi.
Sohbetimizi ettik.
Yok yok, Allah'a şükür. Allah'ım
Ellerine
Çok
daha çok
sağlık.
şükür, emrine binlerce şükür.
versin.
Dediğim gibi Allah'ım herkesi böyle dostluklar nasip etsin. Böyle insanlarla, arkadaşlarla karşılaştırsın.
Amin.
O yönden ben çok şanslıyım.
Amin.
Komşudan yana da çok şanslıyım. Arkadaştan yana da çok şanslıyım.
İyilerle karşılaştırsın da yaşasın.
Buradan da Lütfiye arkadaşımız da vardı. Tabii ki biz dörtlüydük okuldayken.
He. Nutiye, Nutiye.
Lütfiye'miz vardı. O uzakta şu anda, o aramızda yok.
Ama aklımızda.
Lütfiye'ye buradan selamlar söylüyoruz. Gülcan, Kiraz, ben.
Hmm.
Lütfiyeciğim öpüyor seni.
Tanıdık olan herkese selamlar.
Herkese, bizi tanıyan, izleyen
Öbür Lütfiye ne yapıyor? Lütfiye izlemiyor mu?
herkese izliyor.
Saniye. Lütfiye. Onlar çok tatlılardı.
Bizi tanıyan herkese selamlar, sevgiler gönderelim buradan.
Çok severdim onlar.
Lütfiye Bölükbaşı mı diyorsun? Abdülhamid'in Lütfiye mi?
Hı hı hı.
O da yazıyor, izliyor sürekli de Miram'ın yengem hastaymış. Saniye giremiyor.
Öyle mi?
Yoğun bakımdaymış en son.
Aman korona mı olmuş?
Bilmiyorum ki, hiç telefonları yok, görüşemiyorum.
Allah'ım şifasını versin herkese.
Saniye bayağıdır giremiyor. Herhalde o sebepten girmiyor. Buradan selam olsun herkese, hepsine.
Hmm.
Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. İnşallah bir daha görüştüğümüze yine toplandığımızda yine görüşür çekeriz.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımızda kalın. İyi akşamlar.
Abone olmayı unutmayın der
Dostça kalın.
Beni takip etmeyi unutmayın.
gibi. <laughs>
Teşekkür ederim şimdiden herkese. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.